Aa, yok yok.
Sürpriz.
Yok abi.
Çay ve soda içiyoruz. Şaşırdınız değil mi?
Ya sorma abi sorma.
Ee, bazen böyle yapmakta fayda var.
Ben de böyle iki eş dost olsun dedim. Samimi arkadaş olsun.
Dört dubleden sonra araya birer çay, ikişer çay iyi geliyor.
Beraber şey yapalım. Vallahi süper. Tolga'yı aradım.
Üstüne de soda.
Tolga sağ olsun yardımcı oldu.
Burası Mersin Taşucu.
Herhalde eğleniriz. Yani. Bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ha?
Çok eğlenceli bir ortam var.
Abi o da orada Latife dörtteymiş yarın sabah.
Çok eğlenceli bir ortam.
Ha, Latife dörtte çıkacağız. Aha, evet.
Karavanımız bu karşı tarafta park etmiş durumda. Birazdan karavanımıza geri döneceğiz.
İki aydır, iki aydır dolaşıyoruz böyle.
Karşıda tekneler var. Yarın bu Latife Sultan dört ile, şu ışıkları yanan tekneyle tura çıkacağız.
Olsun yetmiş gündür evdeyim anasını satayım. Geziyorum. E yanımda oturuyor şimdi çay içiyor. Duydun mu? Ha bak onu duyduk.
Mersin Taşucu.
Onu duyduk. İşte
Liman. Liman çok güzel liman.
İyi bakalım Kadir'cim.
Harika.
Görüşürüz gene kardeşim.
Çok güzel, şık, şıkır şıkır, ışıl ışıl bir mekan.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Karşıda bizim teknelerimiz. Yarın, yarın bu teknelerle tekne turuna çıkıyoruz.
Yok yok ben görüştüm.
Yarın tekne turundan size güzel güzel videolar atacağız. Hepinize sevgiler. Şimdilik Taşucu'ndan bu kadar.
Şeyde, hayır.